HangiKredi? HangiKredi? HangiKredi?
Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Yağmurlu bir cumartesi gününde beraberiz. Bugün verilere baktığımızda haftayı garip tamamladığımızı görüyoruz. Genel olarak veri akışına baktığınızda riskli varlıkların önce bir düşüş, sert bir düşüş, sallanma, ardından da yükseldiğini görüyoruz. Ama çok şaibeli ve gerçekten çok karışık bir andan geçiyoruz. Bu haftayı şöyle bir derlersek, toparlarsak hangi verilerle kapatıldı, hangi veriler önemliydi? Bir kere önce geçtiğimiz hafta özel istihdam verileri gelmişti ve tarım dışı istihdam verileri gelmişti. Tarım dışı istihdam verilerinin yüksek gelmesi, 250 bin beklenirken 263 bin gelmesiyle zaten enflasyonda bir gariplik olduğu belliydi. Ardından çarşamba günü önce üretici enflasyonu geldi, beklentilerin biraz üzerinde. Tüketici enflasyonu geldi, 8,3'ten 8,1'e geriler denilmişti. Çekirdek enflasyon 6,2'den 6,5'e çıkar denilmişti. Ve hepsi tamamen risklerle beraber artıştı. Çekirdek enflasyon 6,6'ya yükseldi. Tüketici enflasyonu da 8,1'e düşmedi, 8,2'ye ancak gerileyebildi. Ama biliyorsunuz bu işin içinde çekirdek enflasyon ufak bir tanım. Gıda ve enerji fiyatları yoktur ve enerji fiyatlarında da bir kriz var. Bugün nitekim Avrupa bölgesinden Euro bölgesine rekor bir ticaret açığı geldi. 64 milyar euro gibi bu tarihin en yüksek seviyelerinden bir tanesi. Peki bunları biz nasıl okuyacağız? Önümüzdeki dönemlerde bir enerji sıkıntısıyla artık biz baş başa kalacağız dünya genelinde. Ağustos ayında Biden nereye gitmişti? Ağustos ayında Biden Amerika Suudi Arabistan'a gitmişti ve demişti ki üretimde biraz arttırım yapabilir misin demişti. Ama onlar tam Araplar Biden'ı bile taca çıkarmanın peşindelerdi. 2 milyon varillik günlük kısıntıya gittiler. Bütün hepsi bir araya gelince aslında riskli varlıklarda düşüş bekleniyordu ve 1200-1190'a kadar salınan bir Ethereum, 18.800'ün altına inen bir Bitcoin gördük. Bu dönemde altcoin'lerde olunmaması gerektiğini zaten net bir şekilde söylemiştik. Altcoin'lerle beraber özellikle Near, Fantom, Atom gibi, Solana gibi, Avax gibi şeylerde de 12 dolarlara, 17 dolarlara kadar gerileme var. Peki bu düşüş bitti mi? O kadar düştükten sonra neden Ethereum 1300'lü seviyelere çıktı? Neden Nasdaq, Dow Jones ve S&P 500 %2 kötüyle kapanırken %3 artıyla kapandı? Bu tamamen bir sekme. Gerçekten onu orada tutabilecek bir şey yok. Bizim kısa kısa koyduklarımızdan da görürsünüz. Şimdi iki tane farklı senaryo vardı değil mi? Bir tanesi 30 bin dolar olacak Bitcoin oradan düşecek diye. Bir kısmı da 19.500'den.
Aynı yerlerde, aynı aralıklarda sıkışıyor olması onu yükselecek anlamına gelmiyor. Şu anda manipülasyon evresinde. Çünkü ne olursa olsun her zaman altını çiziyorum. Ayı sezonundaki rallilere o kadar böyle iki gözünüz açık artacak diye bakmamalısınız. Blok zincire baktığımız zaman biliyorsunuz blok zincir şeffaf bir emir defteri ve bu emir defterinde maalesef ki maalesef küçük yatırımcıların 1310, 1288 ve 1295'li seviyelerden Ethereum aldığını görüyoruz. Bunlar yanlış seviyeler. Neden yanlış seviyeler? Çünkü tutacak seviyeler değil. Oralarda barınamayacak. Geleneksel olarak altının, mesela altına da baktınız 1646'ya düştü enflasyon geldikten sonra. Geldi, sekti, 1666'ya geri çıktı. Hemen sesimiz var mı? Ekibe soruyorum. Sesim var mı? Var herhalde. Bir sıkıntı olmamıştı. Bir telefon geldi, hemen şey olduk. Baktığımızda hemen şuradan yorumlardan yazayım da biz şey olmayalım, bozulmayalım. Bakalım neredeyiz? Bir saniye, bir teknik arıza olsun istemiyorum. Bir bakalım sesimiz var mı yok mu? Hemen Aydın Bey'e sormak istiyorum.
Beste Hanım, sesimiz var, devam edebiliriz.
Tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Tam oradan yazmaya çalışırken Aydın Bey yetişti. Ne diyordum? Dediğim gibi bu tamamen bir sekme. Ona herhangi bir yerde tutacak bir şey yok. Neden? Çünkü geleneksel taraftan altın örneğini gösteriyordum ve blok zincir defteri, blok defterinde ne görünüyordu? Emirlerin başladığını görüyordum. Aynı zamanda Ethereum'un ölçeklenebilirlik sıkıntısına çözüm getirecek olan iki farklı ağda da neler gördük arkadaşlar? Çok net bir şekilde artış gördük. Bunların hepsi yapay artışlar. 50 dolarlık ama şöyle söyleyeyim, Allah'a var doğru. 1190'a gevşemiş bir Ethereum'da çok fazla insanın da 1220'lerden çıktığını gördük. Ben 1190'a gittiğinde benim orada emrim vardı, aldı ama ben mesela 1230'a dayanabildi. Çünkü dedim ki bu kar da bana iyi gelir. 1320'ye gitmiş olsaydım 130 dolardan daha iyi bir kar yapacaktım. Ama çok riskli bölgelerdeydi. O nedenle buralarda risk reward dediğimiz ödülünüz ve riskinizi iyi ayarlamalısınız. Bu bir tarafta. Altın 1646'ya kadar geriledi. 1640'ı kırmış olsaydı 1560'a direkt gidecekti. Daha da düşecek altın. Altını sevmeme rağmen daha da düşecek. Ons açısından biraz daha düşecek. Dediğim gibi bunlar önemli seviyeler. Şimdi geri sekti diye hemen çok fazla insan ne dedik orada? İşlem yapmaya başladı. Bugün baktığınızda neredesiniz? 1644'te onstayız. 1,31'lik bir gerileme var.
Bir dolar endeksinde ufak bir sıçrama oldu. Çünkü dolar endeksi bunu gördüğünde Fed'in biraz daha agresifleşeceği, Fed'in biraz daha sıkılaşacağının altı çiziliyor. Bu da kötü bir şey. 4,5'e kadar faizleri arttıracağı söyleniyor. Şimdi 4,85 denildi. Hiç merak etmeyin. 4,85'e kadar çıkana kadar 4,5'te zaten hareketlilik olacak. Ama bu sıkışıklık devam edecek. Dediğim gibi altınla başlarsak, altında 1560'da boşluk var. Orayı doldurmaya çalışacaklar. O en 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 kötü senaryoda. Rusya, Zelenski, bombardıman bilmem ne, ABD'den Ukrayna'ya destek. Biden, demokratlar maalesef ki böyle ve biz şu anda bir ara seçime doğru gidiyoruz. Ve 2 Kasım'daki FED toplantısına kadar gelen bütün veriler çok kötü geldi. Ve bütün hepsi de etkili olacak. O nedenle buralar dalgalanmayı alacak iyi seviyeler. Bütün makalelerde buy the volatility diye karşınıza çıkıyor. Yani bounce trade yapmak için, al yat için değil, al vur kaç için iyi seviyeler. O nedenle çok çok dikkatli olmasa. 1288 değil, 1220'den alıp 1288'den çarpma. Çok volatil bir piyasa var. Dolar endeksi, tahvil faizleri, bunların hepsi bunu destekleyecek seviyelerde. Peki şu anda hangilerinde olmalısınız? Ripple'la ilgili nerelerdeyiz? Bunları tekrarlayayım. Şimdi telefondan girdiğim için şeylere, yorumları göremiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bitcoin'de 18.800'ün altına indi. Ethereum'da 1190'a indi. 1200'ün altı ayrı bir kapının aralandığını gösterir. 1322'de garip bir direnç var ve oraya çaktığında aşağı çekiyor. 1245'in üzerinde kapanışlar gelirse bu haftalık belki tekrar bir 1350-1370 denemesi olur. Oraları gördüğünüzde sharp TP, hemen karınızı almak zorundasınız. Bu bir. İkincisi Bitcoin'de 15.600. Ben marketin hala 10 ila 11 oranında düşeceğini düşünüyorum. Bu ay düşmek zorunda değil, ara seçimlerden sonra düşebilir. Ama bu anki ralliler, artışlar kesinlikle kalıcı değil, bu iki. İkincisi dolar endeksi önümüzdeki hafta baktığımız zaman ve bugün tabii ki cumartesi günü IMF toplantıları devam ediyor. Salıya kadar da devam edecek. IMF toplantılarında hemen takvime bakarsam, takvimde IMF toplantılarında belli Fed üyelerinin konuşmaları var. Avrupa Merkez Bankası'ndan isim var. Avrupa Merkez Bankası'nın rekor ticaret açığı onun önümüzdeki hafta yapacak olan toplantısında etkili olacak. 20 ile 27 Ekim gerçekten önemli. Ve bu arada Avrupa genelinde grevler artıyor. Maaş, zam, enflasyon altında kalanlar. Şu anda Fransa'da 4 rafineri ve 1 depoda Cuma gününden itibaren grevler var. Bu grevler daha da sürmeye devam edecek. Avrupa bölgesi resesyona Amerika'ya oranla daha çabuk girecek. 6 ila 9 ay arasında Amerika'da da resesyon başlangıcı olacak ama büyük ihtimalle Fed dönüşlerini gerçekleştirecek. Şu anda herkes tasarruf seviyelerinde.
İngiltere'nin başbakanı Liz Truss nereden çıktı? Liz Truss önümüzdeki aylarda başbakan olmaya devam edemez diyen isim görevden alındı. İngiltere'nin ekonomi alanındaki ekiplerinde inanılmaz drastik değişiklikler olacak. Avrupa önümüzdeki dönem çok sıkışık. Euro ticaret açığının en önemli nedenlerinden biri enerji. Rus Gazprom'la biliyorsunuz Rusya ile Çin bir araya geldiler. Çin dedi ki Rusya, ben senin elindeki eğer sıkışmış olan şeyler varsa destek veririm dedi. Rusya ile Çin'in askeri sınırına dikkat edin. Orada hiç asker yok. Bu demek olur ki bu iki ülke özellikle İran'ı da aralarına almaya çalışarak bir enerji devi, bir hegemonya yaratmak istediler. Rusya şu anda Erdoğan'ı sonsuz derecede destekliyor. Erdoğan'ın seçilmesiyle beraber Doğu'nun, Asya'nın yükselişlerini izlemeye devam edebiliriz. Bu tabii ki Avrupa'daki grevlerle beraber daha da kritik bir sürece bizi çekebilir. Fransa'da başlayan bu kritik grevler daha da devam edecek. Avrupa'da resesyon, Avrupa'da 3 tane jumbo faiz arttırımı gelecek. Ekim toplantısına 75 baz puan deniliyordu. 75 gelecek. Hatta sonrasında eğer devam ederse 100 bile gelebilir. Bugün yıl sonunda Merkez Bankası'nın anketine baktığınızda faizlerde indirim ve dolarda yükseliş bekleniyor. 19,85 yıl sonu beklentisi, 21 diyelim ona. 12 ay sonraki döviz beklentisi 21'li seviyeler, 22'li seviyeler. Yani dolarda düşüş yok. Maalesef ki Türk lirası pul olmaya devam edecek. Bizim borsamıza bakarsak önümüzdeki hafta hem Avrupa'nın Merkez Bankası toplantısı, bir saniye hemen bakalım oradaki isimler nedir? Kimler bunlara karışıyorlar? Neler oluyor? Neler bitiyor? Acaba hani önümüzdeki dönemde ne olacak? Baktığınız zaman Avrupa Merkez Bankası minimum faiz oranını açıklayacak ama dediğim gibi şu anda ciddi anlamda kritik bir evrede 20'sinde gelecek olan toplantı, enflasyon sonrası dolar, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımı, bu toplantı, bunların hepsi etkili olacak ve dediğim gibi Avrupa'da jumbo faiz artışıyla beraber şu anda bakarsanız 18.49'luk bir dolar var, 18.08'lik bir euro var. Avrupa Birliği'nde güçlü dolar, güçlü euro, özür dilerim, Avrupa Merkez Bankası Lagarde egemenliğinde öyle bir takıntısı yok. Cumhuriyetçilerin güçlü dolar istemiyorum, üretimi içeriye çekeyim muhabbeti vardı. Demokratlarda bu tamamen patladı. Biden biliyorsunuz, demokratlar savaş, insanları birbirine kırdırma üzerine, Cumhuriyetçiler biraz daha Amerika'yı büyütelim anlamında. Senato ve Temsilciler Meclisi'nde belli ki Biden'ın kuyusu kazılmak istenecek. Biden zamanında hiç doğru düzgün bir tasarı olmadı. Petrol 91 dolara geriledi ama bitmedi. 100 dolara kadar, 110 dolara kadar çıkacak. Ufak ufak düşüşler bizi endişelendirmesin, ufak ufak çıkışlar bizi FOMolamasın. Dikkat etmek gerekiyor. Grevlerden bahsettim, altyapılardan bahsettim.
Bizim Merkez Bankamızdan faiz indirimi gelecek ama maalesef biz de şimdi Bartın'daki maden kazasıyla mücadele ediyoruz. 40 tane can gitti. Bu dikkatsizlik, bunların hepsi devam edecek. Maalesef ki Türkiye'de bu anlamda yasalarda etki yok. Diğer taraftan yasalar garip bir şekilde sansür yasası olarak karşımıza çıkıyor. Onun nasıl etkileneceğini, dışarıdan nasıl bir okuma olarak karşımıza çıkacağına dikkat etmek zorundayız. Baktığımızda Rusya engeli var. IMFC toplantılarında Uluslararası Para ve Finans Komitesi Başkanlık eden İspanya Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Ukrayna'daki savaşın ekonomik büyümeyi yavaşlatan en önemli unsurlardan biri olduğunu söylediler. Yellen zaten aynı şekilde bu toplantıda enflasyonun çok yüksek olduğunu ve küresel büyümenin düşeceğini söyledi. Rusya'nın engeli nedeniyle ortak bir bildiri yayımlanamadı. Biliyorsunuz bu Avrupa ülkelerinden Rusya'ya ciddi ambargolar var. Rusya'yı ekonomik anlamda sıkıştırmaya çalıştılar ama güçleri maalesef ki yetmedi. Bu son derece korkutucu bir şey. Ekonomik toparlanmada belirsizlik çok yüksek bir şekilde karşımızda. Brent tipi petrol 91, 3,11 oranında bir düşüş var. Şu anda biraz yani hani o da bir sıçradı, lokal tepesini buldu, oradan aşağı çekti ama kademe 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 artacak. Çünkü gerçekten bir sıkıntı var orada. Petrol emtiyası olduğu için diğer emtialardan biraz rüzgarı alabilir. Şu anda enerji fiyatları iyi gidiyor. Çin hisseleri, gıda hisseleri bunlarda hareketlilik olacak. Ekim ayından itibaren gıda hisselerinde artış artık olmaya başlayacak ve enflasyonun beline bir de o vuracak. Bu ay olmasa bile Amerika'da önümüzdeki ay hot CPI deniyor. Bu sıcak enflasyon daha da artacak çünkü 11 dolarlık petrol artışı, Biden'ın taca çıkması, kiralar, bunların hepsi etkili. Amerika'da kira fiyatları enflasyonu biraz coştururken bizde yabancılara konut satışı haricinde kesinlikle bir konut satışı yok. O yüzden kira, uzlaşma, para, krediler bunlar önemli. Bunlar önemli. Şimdi kredi demişken tabii ki burada önemli olan şeylerden bir tanesi de biraz ihtiyaç, yani halkın kendini nasıl etkilediği, nasıl kendini önümüzdeki dönemde yönlendirebileceği. Burada Türkiye'de biliyorsunuz faizler indirildi, kredilerle ilgili konular var. Burada baktığımız zaman da nakit ihtiyaçlarınız için kredilere, kredi forumlarına, aramalara başvuruluyor. Şu anda YouTube'da en fazla araştırılan şeylerden bir tanesi nereden kredi alabilirim? Ev almak istiyorum, araba almak istiyorum, iş arıyorum. Bunlar çok fazla. O nedenle ben de sizlere zaten biliyorsunuz hangi krediyle olan işbirliğimizi biliyorsunuz ama sizler için özel de bir kampanya başlattık. Tüm nakit ihtiyaçlarınız için işinize yarayabilecek platform HangiKredi? Bana göre gerçekten Türkiye'deki sayılı platformlardan bir tanesi. 20'den fazla bankanın kredi, kredi skoru, size hangisi uygun, mevduat gibi yükümlülüklerini bir araya getiriyor ve karşılaştırıyor. Hangi kredide şimdi acil nakit ihtiyaçlarınız için Pek çok bankanın %0 faizli 6 aydan 12 aya kadar vadeli 5000 TL nakit avans fırsatları var. Faizsiz nakit avans bu dönemde gerçekten bulunmaz bir fırsat olarak karşınıza çıkıyor. En azından ufak olan ödemelerde, çünkü elektrik, barınma, ulaştırma, yani siz şimdi enflasyon artık hayatımıza girdi ama sadece hane halkında rakam olarak kalmıyor. Gerçekten kritik bir süreçteyiz. Çünkü baktığınızda bu artıyor ve bir şekilde insanların evinde işte savunma sanayiymiş, orasıymış, burasıymış falan o haberler belki çok şanlı kanlı görünüyor ama her insanın evi, eğitimi, barınması, çoluğu çocuğu gibi şeyler var ve kimi zaman ben her zaman şunu söylüyorum. 1 lira da aynı, 10 bin lira da aynı, 100 bin lira da aynı. Siz eğer paraya gerektiği değeri vermezseniz o bereket, o rahatlık size gelmez ve 5 bin lira, 10 bin lira bunlar can suyu gibi gelebilir. Bugün açlık sınırının 23 binlere kadar çıktığı bir Türkiye'de yaşıyoruz maalesef ve enflasyon son derece şiddetli şekilde. O nedenle aşağıda benim linkim üzerinden bakabilirsiniz, işlem yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Hangikredi.com'dan başvurup online çok kısa hemen şubeye gitmeden de işinizi halledebiliyorsunuz dediğim gibi. Şimdi ara seçimlerle ilgili bir ufak bir detay daha var. Biliyorsunuz ki ara seçimlerde Biden'ın en önemli desteklerinden bir tanesi kripto borsaları, bir kripto borsaları. Ripple'ın SEC'le olan davası devam ediyor ve Ripple aslında baktığınızda kriptonun bugün bir yansıma olduğu varsayılırsa hisse senedi olarak onaylandıktan, SEC'ten pozitif bir haber çıktıktan sonra bir hisse senedi olarak hayatını sürdürecek. Ripple'a göre bazı insanlar Ethereum'un ortadan kalkacağını söylüyor ama orada ufak bir anlaşmazlık var. Ben Bitcoin, Ethereum'un ve Ripple'ın değerli olduğunu düşünüyorum ama Ripple çok fazla darbe yedi. Regülasyon konusunda ara seçimler geçmeden Amerika'da regülasyon gelmeyecek. Çünkü seçim, enflasyon, kira, tüketici, perakende bunlar çok daha önemli şeyler. Durum böyle olmuşken de şimdi yavaş yavaş Ekim, Kasım, Aralık aylarında çok fazla kriptoda hareketlilik görmeye başlayacağız. Özellikle Kasım'dan sonra. O nedenle regülasyon, Ripple bunlar dikkatli olmamız gereken. ETF anlamında bugün altın ETF'si veya diğer gelenekseller bile bu kadar düşmüşken bir kripto ETF'si çok fazla destek olmayacağı için çıkması biraz geri çekildi. Venture capital'lar ciddi anlamda problemli. Bir dönem böyle çiçek kabak çiçeği gibi oldular. Ama dediğim gibi onların zaten tutmayacağı belliydi. Hele de Türkiye'de. Türkiye'de çok ciddi anlamda vurgun, dolandırıcılık falan oldu. Köprüler önemli hale gelecek arkadaşlar. Çünkü şimdi son 6 ayındayız ayı sezonunun ve artık yeni projelere bakılmaya başlanacak. Ben çok fazla yeni proje hastası değilim. Bu dönemde birazcık daha paramı devam ettirmek ve elimdeki keşi korumak üzerine, nakiti korumak üzerine daha giden bir tipim. Çünkü dördüncü çeyrekte bütün hisselerden çıkış, düşüş, S&P 500'e 3200 beklentisi var. Bu gibi dönemlerde mesela yeni yeni borsalardan açıklamalar gelebilir. Yeni projeler, şuna bakın, buna bakın. Benim sevdiğim borsalardan biri OKEx'te. Hem bizi böyle renklendirecek hem de biraz böyle hayatımıza neşe getirecek bir kampanyaları var. 29 Eylül'de başladı. En son 27 Ekim'de bitecek. O zamana kadar bir OKEx nedir? Nasıl anlatırsınız? Sizin gözünüzde OKEx nedir? Sizin gözünüzde kripto nedir? Sizin gözünüzde bu dünyada neler yapılabilir? Renkli mi? Riskli mi? Can alıcı mı? Bunlarla ilgili böyle güzel bir video paylaşabilirsiniz. Ve bir de güzel bir ödül havuzu da vermişler. Yanda da görüyorsunuz. 1200 USDT'ye kadar kazanabiliyorsunuz. İşte en fazla etkileşim alan, en fazla destek olan, en fazla görünürlük kazanan farklı farklı şeyler var. 3 tane küçük adımı var. Görüyorsunuz en son işte sunum, aşağıya alternatifleri koymuşlar, müzikli. Çünkü biliyorsunuz şimdi artık hayatımıza TikTok girdi, Instagram bile Reels'la belli şeyleri yapıyor. Zaten OKEx borsasının arayüzünü ben seviyorum, beğendiğim bir borsa. Giriyorsunuz, cüzdan bağlıyorsunuz. Orada neden olmasın diyebileceğim. Çünkü yaratıcı olmak, bu dönemde gerçekten yaratıcı olmak önemli. Ve ödül kazanmak için bir tane video yollamanız yeterli. OKEx nedir? Sizin gözünüzde OKEx nedir? Buna bakacağız. Aşağıda üç tane adımdan giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Ondan sonra aşağı kendi linkimi de bırakıyorum. Giriyorsunuz, üye oluyorsunuz, videonuzu yüklüyorsunuz ve görüşmeye ve işte yarışmaya katılıyorsunuz. Son tarih 27 Ekim. Son bir haftada ya böyle bir yağmurlu bir hava, sıkıcı, böyle değişik alternatifler, yaratıcı, kreatif şeyleri ben seviyorum. OKEx'e neden bakılmasın diyerek bu yayınımızı böyle noktalayalım. Akşama gerekli olduğunda ben her zaman buradayım. Zaten sizlerle güzel güzel yayınlar yapıyoruz. YouTube üzerinden yapmamız bence iyi oldu. Birazcık daha aktif, birazcık daha şeyde. Cep telefonundan bağlanıcı soruları göremedim ama bir dahaki sefere bilgisayardan bağlanıp soruları da göreceğim. Soru cevap da yaparız. Ben böyle pat diye gelip soru cevap da yaparım. Özellikle gece şöyle 9-9.30 gibi. Güzel yayınlar var. Bu arada şöyle de bir şey de var. Ufacık bir şey. Bir önceki yayında ben çok koyu bir ruj şey yaptım. Dolar ne olur yükselir. Aydın Bey siz yansıtın, ben cevap vereyim. Dolar yükselecek arkadaşlar. KKM'ler devam ediyor. Ciddi anlamda sıkıntı var orada. kkm çok ciddi bir Merkez Bankası'na fazlalık olarak karşılaşılıyor. İnanın şu anda girseniz bile 20-21 olduğunda kazanırsınız. Aldığınız kredilerde, ihtiyaç kredilerinde vesaire dolara, altına, başka şeyleri kullanmadığınızda çok ciddi dikkat ediyorlar.
Teknikte RSI uyumsuzluklar var, düşünceleriniz. Bu uyumsuzlukların hepsi oradaki likiditeyi alacağı anlamına geliyor ama ben daha çok Ethereum ve Bitcoin özelinde gidiyorum. Hatta bütün hikaye Bitcoin'e eğer dönerse 42, dominans 42-44'lü seviyeleri geçtiğinde o zaman iyice. Dünyada savaş olduğu sürece altın her zaman altındır hocam. Bence düşse bile gider yine. Şöyle söyleyeyim. Hiçbir yatırım aracı sonsuza kadar düşmez. Hiçbir yatırım aracı sonsuza kadar yükselmez. O nedenle hiç sıkıntı değil. Beste hocam o diyor nereden almak gerekir? Midas'ı önerebilirim. Aynı zamanda tabii ki Midas mı açıyor? Aynı zamanda bütün aslında borsalarda var ama çok fazla altcoin'lerde lütfen kalmayın diyerek geçeyim. Altcoin'lerde kalmak için iyi bir dönem değil. Teknik pozitif uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluk. Siz bırakın bunları. O uyumsuzluklar maalesef ki balinalara oranlı. Şu anda gerçekten, gerçekten merkeziyetsiz bir süreç yok. Regülasyonlardan sonra bunlar biraz böyle sınırlandırıldıktan sonra belli şeyler görülecek. Amerika faiz arttırmaktan vazgeçebilir mi? Amerika faiz arttırmaya eğer önümüzdeki ay enflasyon 8,4'e geri çıkar, 8,6 devam ederse ve tekrar bir sıçrama, bir sürpriz yapma ihtimali var. O zaman faiz arttırmayı durdurmaz ama yavaşlatır. Bunlar mutlaka arttıracaklar. Çünkü ben geçen bir makale yazdım. 35 yaşına gelen bir yönetici arkadaşlar hiç rahatlama görmemiş. Yani daha doğrusu bir sıkılaşma görmemiş, rahatlama görmemiş. Hiç sıkılaşma görmemiş. 35 senelik kariyerini biraz okusa hani o zaten 20 yaşından itibaren biraz iş hayatına girse baktığınızda hep sıkılaşmadan çok gevşeme. Fed'in para bastı. İlk defa Fed. Ben Bernanke nasıl oldu? Bir anda ben geri çekebilirim dedi ve bir anda inanılmaz bir dolar endeksinde fırlama oldu. Hazırlıksız, verisiz yapılan konuşmaların acısını Amerika bile gördü ve şu anda eğer bir faiz indirimi, çünkü artık pandemiden sonra dünyanın dinamikleri, istekler değişti. Savaşların bile tarzı değişti. Ülkelerin bakış açıları değişti. Ülkeleri artık ekonomik olarak kenara sıkıştırma olmadı. Pandemi ilk geldiğinde bu adamların yüzüne bir şey vurdu ama ondan sonra Allah Allah bir baktılar bir bağışıklık kazandı. O nedenle artık para basmak, tahvil almak. Şimdi Amerika soruyor ya ben tahvilleri alabilir miyim bankalara diye. Belki ufacık bir bilanço daralmasında geri adım atarlar ama faizleri pek fazla atmazlar. Akşama soru cevap yapabiliriz. Instagram'da da ufak ufak Reels'lar artık paylaşıyorum. Buradayız. Ufak bir şey söyleyecektim. Soru gelince söylemiyorum. Bir önceki yayında ben çok koyu bir ruj sürmüşüm. Yoksa dişimde, dudağımda, yüzümde, gözümde hiçbir şey yok. Dişleriniz kötü olmuş deniliyor ama Dişler aynı. <laughs> Yani o yüzden hani bir şey yok. Sadece rujun azizliğine gelmişim, ışığın aptallığına gelmişim. Şu an mesela ışık iyi, böyle yüzüm gözüm açılmış. Orada böyle Filipinli'ye benzetmiş bir şey. Doğru, doğru. Gözlerim öyle bir çekik ki böyle Çinli gibi olmuşum gibi. Ama değil. O nedenle 24.000 görsek satış mı yapalım? Sizce 18.000 seviyesinin daha altına inecek mi Bitcoin? Ben ineceğini düşünüyorum. 13.500. Benim beklentim 13.500. Önümüzdeki 2 ay içinde Ethereum'un mini bir sıçrama mümkün mü? 22 Ekim ile 22 Kasım arasında olabilir. Ama mini mini bir sıçrama. Çünkü 100'er dolar 100'er dolar aşağı iniliyor. Ben bir yerde 1771 ile 1041 gibi böyle bir aralık gördüm. Aman arkadaşlar sakın öyle 1700'ler bilmem neler falan beklemeyin. Yani 30 bine çıkarsa yani çok afaki, çok arada bir şey var. O nedenle lütfen biraz daha aşağıdaki satış emrinizi yakına koyun, yukarıları açıkta bırakın. Ama lütfen elinizdeki meblağları kaybetmeyin. Altcoin'den zarardayım, beklemeli miyim? Maalesef bekleyeceksiniz. Bu dönem altcoin'de olmak için tehlikeli. Yani kötü. Özellikle hani altcoin alacağım diye çıldırıyorsanız sadece hani belki Ethereum, belki Ripple. Ben Ripple davasının pozitif sonuçlanacağını düşünüyorum. Ripple'da çok ciddi iyi seviyeler göreceğiz ama çok bekletecek ve gerçekten dayanabilenin kazanacağı bir süreçteyiz. Ay çok uzattım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
HangiKredi? HangiKredi? HangiKredi?